Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada pınar görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada pınar görmek rüya sahibinin hayatında büyük gelişmeler olacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında pınar görmesi kişinin bolluğa, berekete nail olacağını, ondan sonra şansının açılacağını ifade etmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada pınar suyu görmek nasıl yorumlanır? Pınar suyu görmek kişinin bol kazanç getirecek projelere girişeceğini, böyle bol kazanç getirecek projeli işlere başlayacağını çağrıştırır. Ve yine rüya sahibinin geçiminin kolaylaşacağı anlamına gelmektedir kardeşler. Rüyada bir pınardan su içtiğimi görüyorum. Bu rüyamı yorumlar mısınız demiş. Sevgili dostlar, rüyada pınardan su içmek rüya sahibinin özellikle iş hayatında daima mutlu olacağını, başarılı olacağını ifade eder. Rüya sahibinin rüyasında pınar suyu içtiğini görmesi kişinin keyfinin yerine geleceğine, ağzının tadının yerine geleceğine delalet etmektedir. Rüyada pınardan abdest aldığını görmek, kardeşlerim, kişinin zor günlerini atlatacağına, güzel günlere kavuşacağına çağrışım yapmaktadır. Kişinin rüyasında pınardan abdest aldığını görmesi, rüya sahibinin sağlığının da daima yerinde olacağını ifade eder. Rüyada bulanık pınar suyu görmek, kardeşler, kişinin kederleneceğine, sıkıntılı zamanlar geçireceğine yorulur. Rüyada bulanık pınar suyu görmek, rüya sahibinin uzakta olan akrabalarının geri dönüş sağlayacağı anlamına gelir. Rüyada berrak pınar görmek, rüya sahibinin kısa süre içinde yeni biriyle tanışacağına ve o kişiyle bir dostluk kuracağına çağrışım yapar. Rüya sahibinin rüyasında berrak pınar görmesi kişinin ailesiyle beraber daima mutlu olacağına çağrışım yapmaktadır. Rüyada pınar görmek, rüya sahibinin alçak gönüllü bir kimse olduğunu ifade eder. Kişinin aşk hayatının renkleneceği anlamına gelir. Mesela rüyada akan pınar görmek, kişinin kısa süre içerisinde hayallerine kavuşacağını çağrıştırır.
Kişinin rüyasında akan pınar görmesi, rüya sahibinin iş hayatında daima mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada temiz pınar görmek, rüya sahibinin bundan sonraki yaşamını güzel ve huzurlu şekilde geçireceğine yorulur. Rüyada temiz pınar görmek, kişinin kısmetinin çoğalacağına delalet eder. Rüyada kurumuş pınar görmek, rüya sahibinin yakın zamanda ölüm haberi alacağı anlamına gelir. Kurumuş pınar. Kişinin e, hayatında karşısına ne engel çıkarsa çıksın pes etmeyeceği anlamında da yorumlanmaktadır bu rüya. Kardeşlerim, rüyada pınar görmek şerefe, itibara, uzun ömre, hayır ve berekete de işarettir. Böyle özellikle berrak, tatlı sulu, akar vaziyette bir pınar görmek, kerem ve iyilik sahibi, kadri yüce kimseye işaret eder. Bulanık ve acı sulu pınar, aşağılık, zelil kimseye yorumlanır. Rüyada pınarın suyunun taşması, orada meydana gelecek musibete işaret eder. Pınar suyuyla yıkanmak yahut onu vücuduna sürmek, gam ve kederden kurtulmak anlamında yorumlanır. Rüyada suyu bol, kendi mecrasında akıp duran bir pınar, o yöre insanları için hayır ve nimet olarak yorumlanır. Suyu az olan pınar, yöre insanları için üzüntü ve keder olarak yorumlanır. Rüyada suyu güzel, manzarası cezbedici olan bir pınar, iyi geçime, uzun ömre işaret eder. Bir pınarın kuruduğunu görmek, orada büyük bir zatın vefatına yahut görevine son verilmesine işaret sayılmaktadır. Kardeşler, rüyada pınır, pınır, <laughs> pınar görmek hayırlara işarettir. İyilik ve güzellik bulmak anlamına gelir. Kaynaklar bize bu rüyayı bolluğa, berekete, zenginliğe, şansa, kısmete, berekete delalet eder şeklinde yorumlarlar.
Kişinin çektiği tüm sıkıntıların biteceğine, belki de yıllardır beklediği şifaya kavuşacağına çağrışım yaptığını ifade ederler. Güzel, e, karlı, hayırlı emellerine nail olacağına, ondan sonra hasretliği bitirip sevdiklerine kavuşacağına işaret eder diye yorumlarlar. Rüyada pınar görmek kişinin her muradının gerçek olacağına çağrışım yapar. Pınar suyu rüya sahibinin kendisine hayır, menfaat ve kazanç getirecek, faydası dokunacak bir kişiyle hareket edeceğine, bu kişi sayesinde geçiminin kolaylaşacağına ve hayatının güzelleşeceğine delalet eder şeklinde yorumlarlar. Rüyada bir pınardan abdest aldığını görmek, kişinin zor günlerini aşacağını, güzel ve mutlu günlere kavuşacağını simgeler. Rüya sahibinin sağlığının da, keyfinin de yerine geleceğine, hep aradığı rahatlığa, kolaylığa kavuşacağına tabir etmekteler bu rüyayı, rüya yorumcuları. Rüyada bir pınardan akan bulanık su görmek. Bulanık su tabii iyi değil rüyada görmek. Uğursuzluk, şanssızlık, kısmetsizlik olarak yorumlanır. Rüya sahibinin yaşayacağı musibetlere işaret eder. Bir yandan da değerli kardeşlerim kötü kişilerle karşılaşacağına ve bu kişilerden sıkıntı ve ağırlık alacağına alamet eder şeklinde bu rüya yorumlanmaktadır. Allah-u Teala hayırlara vesile eylesin. Rabbim hayra çıkarsın inşallah. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.